Merhaba arkadaşlar. Doğrusal hareket konumuza bugün de devam ediyoruz. Evet, bugün doğrusal hareket konusunun devamında bakalım neler göreceğiz. Bugünkü konumuzun ismi sabit hızlı hareket arkadaşlar. Evet, neler öğreneceğiz bugün? Öncelikle hareket çeşitlerinden bahsedeceğiz. Ondan sonra ilk hareket çeşidini incelemeye geçeceğiz. Bu sabit hızlı hareketteki formülleri ve grafikleri vereceğiz arkadaşlar. Evet, hemen başlıyorum öyleyse. Doğrusal hareket dediğimizde arkadaşlar aklımıza gelen iki kavram vardır. Doğrusal hareket deyince aklımıza gelen iki kavram. Daha doğrusu ben bunu şöyle başına doğrusal da yazayım. Doğrusal hareket deyince hani yörüngesi doğrusal olan bir hareketten bahsediyorum zaten. Bunu da ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi düzgün doğrusal hareket. Diğer adıyla sabit hızlı hareket. Diğeri de düzgün değişen doğrusal hareket. Burada da hızın değişiminden bahsediyoruz arkadaşlar. Düzgün doğrusal dediğimiz, düzgün dediğimiz şeyde hız sabittir arkadaşlar. Düzgün doğrusal hareket. Hareket düzgünse hızın büyüklüğü zamanla değişmiyordur. Hız sabittir. Düzgün değişen doğrusal hareket diyorsak hız zamanla ne yapıyordur arkadaşlar? Hız büyüklüğü değişiyor. Evet, bu da hızlanma veya yavaşlama olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi arkadaşlar sabit hızlı hareket, bakın adı üstünde. Düzgün doğrusal hareketin diğer adı neymiş? Sabit hızlı hareket. Düzgün doğrusal hareket. Doğrusal olması yörüngesinin doğrusal olduğunu gösteriyor. Düzgün olması hız büyüklüğünün sabit olduğunu gösteriyor. Yani düzgün doğrusal harekette hız büyüklüğü sabittir arkadaşlar, değişmez. Burada da hızlanma ve yavaşlama olduğu için geçen dersimizde gördük arkadaşlar, hızda bir değişim var mı? Var. Hızda değişim olduğu için burada da ne var arkadaşlar? Belli bir ivme var. Sabit bir ivme değeri altında hızlanma ve yavaşlamayı inceleyeceğiz. Burada da sabit hız, hızı değişmeyen cismin hareketinin durumunu inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar.
Evet, geliyoruz hemen düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı hareket. Arkadaşlar cismin hız büyüklüğü zamanla değişmiyorsa, dedik ya geçen de örnek verdik. İşte buradan çıktım yola 60 km bölü saat hızla. Hep 60'la gidiyorum. Hızımı ne artırıyorum ne azaltıyorum. Eğer bu şekilde bir hareket varsa buna biz ne diyoruz? Sabit hızlı hareket diyoruz arkadaşlar. Sabit hızlı harekette bilmemiz gereken nedir arkadaşlar? Bakın en önemlisi, tekrar tekrar söylüyorum ve tekrar tekrar yazacağım. Sabit hızlı hareket demek hız değişmiyor. Bakın hız değişmiyor. Hız değişmediğine göre sevgili arkadaşlar, biz geçen dersimizde ivmenin tanımını nasıl yaptık? Bir yerde hız değişimi varsa ivme vardır dedik. Burada hız değişimi yok. O yüzden ivme var mı? Yok arkadaşlar. Hız değişmiyor. Hız sabit olduğu için ivme yok. Yani ivme değeri sıfırdır. Evet, peki biz burada hangi denklemleri kullanacağız? KLM yolunu örnek verecek olursak arkadaşlar, diyelim ki cisim KM arasında ilerliyor. Bu almış olduğu yola X diyelim. Buradan buraya gelme süresine de T diyelim. Normal ortaokuldan beri bildiğimiz denklem var arkadaşlar burada. X eşittir V çarpı T denklemi. Yani sabit hızlı hareket X eşittir V çarpı T'yi bize hemen çağrıştıracak. Hemen buradan biz birimlerimize bir bakalım. Eğer yolu bize metre olarak verdiyse arkadaşlar, zamanı da ne olarak alırız? Saniye olarak alırız. Hız birimimiz yine buradan ne gelir? Metre bölü saniye. Eğer yolu bize kilometre olarak verdiyse zamanı saat olarak alırız. Hız birimimiz de ne gelir arkadaşlar? Kilometre bölü saat gelir. Hızın bilgisini verirken, hızla ilgili konuşurken bunları söylemiştik. Tekrar bakmış olduk arkadaşlar. Evet, gelelim grafiklerimize. <coughs> Sabit hızla hareket eden bir cismin hız zaman grafiği acaba nasıl olur? Yol zaman grafiği nasıl olur? İvme zaman grafiği nasıl olur? Şimdi arkadaşlar VT grafiği. Ne grafiği bu yani? Hız zaman grafiği. Biz bunu bir sayı doğrusu gibi düşünecek olursak arkadaşlar, sayı doğrusunun bu tarafı artı bu tarafı eksi olarak kabul edecek olursak, eğer hareketli bu tarafta hareket ediyorsa, sağa doğru hareket ediyorsa hızı hangi yönde olacak arkadaşlar? Artı yönde olacak. Ama sabit. Neden? Çünkü hareketimizin adı sabit hızlı hareket. Eğer cisim bu tarafa doğru hareket ediyorsa Hızın büyüklüğü eksi V olacak. Bakın eksi fizikte yön gösterir arkadaşlar. Eksi hız konusunda yön gösterir. Eksi V dediğim şey ne demek? Eksi yönde V hızıyla gidiyor demek arkadaşlar. Sabit hızlı hareket. O yüzden V'leri nasıl çizdim? Sabit olacak şekilde çizdim. Evet, geliyorum şimdi XT grafiğine arkadaşlar. XT grafiğinde acaba cisim artı yönde gidiyorsa nasıl çizerim? Eksi yönde gidiyorsa nasıl çizerim? Arkadaşlar şimdi bizim hızımız sabit, evet. Ama hızım sabit olduğu halde ben ilerlemeye devam ediyor muyum? Ediyorum. Hani ne demiştik? Diyelim ki buradan çıktım 70 km bölü saat hızla gidiyorum. İşte 100 km bölü saat hızla gidiyorum. Bakın şöyle göstereyim. T eşittir 0 anında aldığımız yol sıfırdır. Diyelim ki 1 saat sonra ben 100 km bölü saat hızla gidiyorsam 1 saat sonra aldığım yol nedir? 100 kilometre. 2 saat sonra aldığım yol nedir? 200 kilometre. 3 saat sonra aldığım yol nedir? 300 kilometre. 4 saat sonra 400, 500, 600 bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Nasıl? Doğru orantılı olacak şekilde. Hız sabit belki ama ben yol almaya devam ediyorum. O yüzden konum zaman grafiğini çizeceğim zaman arkadaşlar ne oluyor? Düzgün bir şekilde yol almaya devam ediyorum. Eğer artı yönde ilerliyorsam bu şekilde. Eksi yönde ilerliyorsam bu şekilde arkadaşlar. Konum zaman grafiği bakın doğru orantılı olacak şekilde artıyor. Şurada verdiğimiz örneği bu grafik üzerinde gösterebiliriz. Hani 1 saatte 100, 2 saatte 200, 3 saatte 300. Bu artı yönde de olsa aynı, eksi yönde de olsa aynıdır arkadaşlar. O yüzden aldığımız yol doğru orantılı olacak şekilde, zamanla doğru orantılı olacak şekilde artar. Evet, gelelim AT grafiğine. Hız değişimi var mı? Yok. Bakın hız değişmiyor. Yani hız büyüklüğü diyelim. Değişmiyor. Hız büyüklüğü değişmediği için ivme nedir arkadaşlar? Sıfır. Yani illa bir AT grafiği çizmem gerekiyorsa şöyle sıfır noktasına çizebilirim sevgili arkadaşlar. Bakın bu VT grafiği sabit hızlı hareketin, XT grafiği yine sabit hızlı hareketin, AT grafiği yine sabit hızlı hareketin. Hız değişmediği için ivme sıfır. Burada arkadaşlar bir de bilmemiz gereken çok önemli bir kısım var. Bütün hareket sorularında, bütün hareket konularında aynı şeyi söyleyeceğim ben size. Her zaman VT grafiğinin üstü, sıfırın üstü artı yöndür, sıfırın altı eksi yöndür arkadaşlar. Her zaman bu böyledir.
Size verilen VT grafiğini okurken, hız zaman grafiğini okurken, hız zaman grafiğinde sıfırın üstünü her zaman artı yön olarak alacaksınız. Sıfırın altını her zaman eksi yön olarak alacaksınız. Bu genellemeyi XT ve AT grafiği için yapmıyoruz kesinlikle. Neden yapmadığımızı ilerleyen konularda göreceğiz. Şu anda bileceğimiz bunlar sabit hızlı hareketin grafikleri. VT grafiğinde sıfırın üstü artıdır, sıfırın altı eksidir her zaman. Evet, bunu yine buraya da hatırlattım arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önüne bir zoomlayalım. Hız zaman grafiğinde her zaman sıfırın üstü artıdır, sıfırın altı eksidir. Bir kere daha söyleyelim, aklımızda iyice yer etsin. Şimdi arkadaşlar şu var elimizde, yani bütün soruları açacak şifre, anahtar bu arkadaşlar. X, V, A bizim hareket konumuzun başrol oyuncuları bunlar arkadaşlar. Yol, adı yol olur bunun, adı yer değiştirme olur bunun, adı konum olur bunun X. Hız, sürat, her neyse arkadaşlar. Bu da ivme. X, V, A bunlar hareket konusunun başrol oyuncuları. Eğer elimizde X, T grafiği varsa bundan V'ye gideceksem grafiğin eğimini alırım. Elimde VT grafiği varsa ivmeye gideceksem eğimini alırım. Elimde AT grafiği var. V'ye gideceksem altındaki alanı alırım. Elimde VT grafiği var. X'e gideceğim. Altındaki alanı alırım sevgili arkadaşlar. Bakın bunu bir kenara böyle yazacaksınız. Bunu adınız gibi iyi bileceksiniz. Bütün sorularda, özellikle grafik sorularının çoğunda bunu kullanırız. Buradan ösym çok soru sorar arkadaşlar. Yani bu döngüyü bize kullandırmayı çok sever ösym. Çıkmış sorularda da bunları görüyoruz zaten arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şekilde bileceğiz. Ve burada dikkat edeceğim en önemli noktalardan birisi de şu. Bakın bunlara geçiş, hani X'ten A'ya direkt geçiş yok arkadaşlar. Ne yapıyorum? Önce bir ortadaki V'ye geleceğim. Ondan sonra A'ya. Ya da A'dan X'e direkt geçiş yok. A'dan önce V'ye, sonra X'e arkadaşlar. Bu sıralamayı devam ederek sorularımızı çözeceğiz. İlerleyen konularda da bunlara ben sürekli değineceğim zaten. Ama bu bizim hareket konusunda başrol oyuncularımız, şifreler arkadaşlar. Bunları adınız gibi iyi bileceksiniz. Evet, gelelim sabit hızlı hareketle ilgili şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Ne demişiz? T eşittir 0 anında eksi 5 metre konumunda olan, bakın arkadaşlar konumu vermiş. Şimdi konumu gözümün önünde canlandırabilmek için sayı doğrusu çok ideal bir şey arkadaşlar. Şuraya 0 diyeyim. Şuraya da eksi 5 diyeyim ben.
Neymiş arkadaşlar? Araç bu eksi 5 konumundaymış. Şuraya aracı çizelim. T eşittir 0 anında buradaymış. Ne diyor bize? 6. saniyede hangi konumda olur? Evet, şimdi ben şuraya başrol oyuncularını bir yazacağım arkadaşlar. X, V, A. Peki benim elimdeki grafik ne grafiği? VT grafiği. VT grafiğinden kime gideceğim? X'e gideceğim. Ne lazımdı bana? Altındaki alan lazımdı arkadaşlar. Bakın tekrar alıyorum şu kağıdımı buraya. A'dan V'ye, V'den X'e giderken altındaki alan. X'ten V'ye, A'ya giderken eğim. Şimdi bu soruda elimde VT grafiği var. Konum soruyor bize, X'e gideceğim. O yüzden neyi kullanmalıyım arkadaşlar? Altındaki alanı kullanmalıyım. Hadi kullanalım hep beraber. Grafiğe bakalım. Altındaki alan dediğimiz bildiğimiz geometrik alan arkadaşlar. Şurada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanı nedir? 20 çarpı 2. Ne oldu? 40 metre. Şurada da bir dikdörtgen var. 10 çarpı 2, bakın 4 ile 2 arası 2 birimlik mesafe. 10 çarpı 2'den burası da 20 metre. Daha bitmedi, devam ediyorum. Bir de şu alttaki kısım var arkadaşlar. Burayı da tarayalım. Burada da bir alan var. Burası yine 2. Burası kaç arkadaşlar? 15. Ama nasıl 15 arkadaşlar? Eksi 15 çarpı 2. Burası da ne yaptı arkadaşlar? 30 metre yaptı. O zaman bizim toplam konumumuz ne olacak? Bakalım arkadaşlar. Elimizdekiler hangileri? Bulduklarımızı hemen toplayalım, toparlayalım. Konumu ne olmuş? 40 metre gitti. Artı 20 metre gitti. Eksi bir de 30 metre var. Toplam ne oldu arkadaşlar? 30 metre hangi konumda? İlk konumu eksi 5'ti. Artı bunun üzerine 30 metre daha yol aldı. Ne yaptı arkadaşlar? Geldiği konum 25 metre. Şurada 25 metreye gelmiş oldu. 6. saniye dedi. Hareketin son saniyesi arkadaşlar. Aman bunlara dikkat edelim. 4. saniye de der bize. 2. saniye de der. Ne sorduğuna ve bize verilen grafiğin ne grafiği olduğuna çok dikkat edeceğiz. Elimde ne var? Kime gideceğim? Bakın burada neyi kullandım? Direkt bu üçlüyü kullandım arkadaşlar. VT grafiğinin altındaki alan bize yolu verdi sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Evet, bir de şöyle bir sorumuz var.
Konum zaman grafiği verilmiş. Doğrusal yoldaki K ve L araçlarının hızlarını bulalım demiş. Grafik ne? Konum zaman grafiği arkadaşlar. Bakın bunu şöyle, bu başrol oyuncularını istersem yazarım. X'ten nereye gideceğim? V'ye gideceğim. X'ten V'ye gitmek demek eğim almak demek. İstersem eğim alırım. İstersem direkt delta X bölü delta T derim. O da olur çünkü sabit hızlı hareket ve bu grafiğin eğimi zaten bize formülün kendisini verecek arkadaşlar. Hemen K aracı için bakıyorum. Zaten bakın doğrusal yolda bu sabit hızlı hareket formülü, sabit hızlı hareket çizimi arkadaşlar. Konum zaman grafiği. Bizim konum zaman grafiğimiz nasıldı arkadaşlar? Konum zaman grafiği doğrusal oluyor demiştik. Gittikçe artıyor. Hızımız sabit belki ama aldığımız yol sürekli artıyor dedik. Evet, buldum. Şurada bakın şöyle göstermiştik arkadaşlar. Neydi? Doğrusal bir şekilde artıyordu. O yüzden ben burada zaten hareketin sabit hızlı hareket olduğunu görüyorum sorudan. Hemen K için yazalım. K'nın hızı. Bakın isterseniz şu açının eğimini alırsınız. X bölü T'yi verir. İsterseniz formülden yaparsınız. Ben burada önce formülden yapacağım. Burada direkt formül yazacağım. Hızlanma ve yavaşlamada eğimleri kullanarak size daha ayrıntılı göstereceğim. Ama zaten bu eğimin kendisidir arkadaşlar. VK eşittir ne diyeceğim? Delta X bölü delta T. Hemen alayım. Delta X ne kadar bununki arkadaşlar? Burası 16. Delta T 4. 16 bölü 4'ten 4 metre bölü saniye. VL'ye geldim. VL için de yine delta X bölü delta T'yi yazacağım. Bakın VL için şöyle yapalım. Formülden gidiyoruz dedik madem, formüle göre yazalım arkadaşlar. Bakın L aracı şuradan başlamış. L aracı konum zaman grafiğinde akış yönü bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Nereden nereye akıyor bu? Eksi 12'den eksi 4'e akıyor. Yani bunun son konumu neresi arkadaşlar? X son eksi x0 bölü delta t diyeyim. Eksi 12'den eksi 4'e akıyor. Yani son konum eksi 4. Eksi ilk konum eksi 12. Eksilere dikkat ediyorum. Bölü sürede neymiş arkadaşlar? 4'müş. Hemen yerine koyalım. Ne olur? Eksi 4 artı 12 bölü 4. Ne oldu arkadaşlar? 8 bölü 4'ten 2 metre bölü saniye.
Bakın zaten şuradan eğim alacak olsam yine aynı şeyi yapacaktım. Eğim demek ne demekti? Karşı bölü komşu. Bakın karşısı 16, komşusu 4. 16 bölü 4. Burada da aynı şekilde bu açının eğimi karşı bölü komşu. 12 ile 4 arası mesafe ne kadar? 8. Yine arkadaşlar burası nedir? 4. 8 bölü 4'ten yine 2. İstersek eğimden yaparız, İstersek formülden yaparız. İkisi de olur ama bu üçlüyü hiç unutmayacağız. Her soruda bunları kullanacağız arkadaşlar. Bunlar başrol oyuncusu. Şimdi bir de arkadaşlar bu sabit hızlı hareket konusunda VK ve VL hızlarına sahip iki araç birbirlerine doğru geldiğinde ne kadar süre sonra karşılaşır? Ya da arka arkaya gidiyorlarsa biri diğerine ne kadar süre sonra yetişir? Bu formüllere bakacağız. Karşılaşma süremiz için T karşılaşma eşittir X bölü VK artı VL diyoruz arkadaşlar. Birbirlerine doğru geliyorlar. Birbirlerine doğru geldikleri için karşılaşma süresi daha kısadır buna göre. Kısa olduğu için paydanın ne olması lazım? Büyük olması lazım ki küçük bir değer çıksın arkadaşlar. VK artı VL diye böylece yazdım. Şimdi devam ediyorum. Eğer arkadaşlar bu araçların bir de boyları varsa, diyelim ki bunun boyuna DK diyelim, bununkine de DL diyelim. İşte tren, tramvay gibi uzun araçlarda aldıkları boyu da hesap edersek arkadaşlar, aldıkları boy da yollarına dahil olur. O zaman ben bu formülü şöyle yazarım. X artı DK artı DL bölü hızları yine topluyorum. VK artı VL. Eğer bir de boyları varsa mutlaka boyları da arkadaşlar topluyoruz aldıkları yol olarak. Birbirine yetişme. Diyelim ki arkadaki araç öndekine yetişecek. Ne kadar sürede yetişir? Burada da arkadaşlar T yetişme eşittir X bölü VK eksi VL, büyük olan hızdan küçük olan hızı çıkaracağım yetişme süresini bulurken. Yine burada da arkadaşlar eğer yolla beraber bir de araçların boyları verildiyse yine DK DL diyeyim. O zaman yine aldığı yollara kendi boylarını da ekleyeceğiz arkadaşlar. X artı DK artı DL bölü VK eksi VL. Payda zaten aynı arkadaşlar. Ama eğer araçların boyları varsa, ihmal edilmeyecek kadar uzunsa, yani soruda bize boyunu veriyorsa kullanacağız arkadaşlar. Boyu yoksa, küçük bir araçsa zaten boyundan bize bahsetmez. Sadece aradaki mesafeleri kullanırız.
Evet, bu sorular için en güzel örnek tren sorularıdır arkadaşlar. Şöyle bir tren sorusu çizdim ben. Bir tane tünelimiz var. Tünele böyle karşı karşıya gelen iki tane tren giriyor. K treni ve L treni olsun dedim. Trenler aynı anda tünele giriyorlar. Bakın şöyle bir altını çizeyim. Bunlar önemli. Aynı anda tünele giriyorlar. Tünelin tam ortasında karşılaşıyorlarmış arkadaşlar. Daha sonra da ne oluyormuş? Trenlerin arka uçları aynı anda tünelin B kısmında karşılaşıyor. Öncüllere bakacağız. Acaba boylarını nasıl kıyaslarız? Öncüllerde bundan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar önce şuradan bir tutalım. Bakın tünelin tam ortasında karşılaşıyorlarmış. Şurası tünelin tam ortası olsun. İkisinin de baş kısmı tünelin uçlarında mı arkadaşlar? Evet. Bakın ortada karşılaştığına göre ikisi de ne yapıyor? Aynı yolu alıyor arkadaşlar. Aynı sürede aynı yolu aldıklarına göre K ve L'nin hızları nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Nereden anladım? Tünelin tam ortasında karşılaşmalarından anladım. İkisinin de uçları buradaydı. Tam ortada karşılaştıklarına göre hızları birbirine eşit. Evet, devam ediyorum şimdi. Bize söylenen ikinci durum ne arkadaşlar? Trenlerin arka uçları, bakın trenlerin arka uçları aynı anda tünelin şu B kısmında karşılaşıyormuş. Şimdi K için tünelin o B kısmına varma olayını bir yazalım arkadaşlar. K treni tünelin B kısmına vardığında neresi varacak? Hemen ona da bakalım. Ha, bakın arka uçları arkadaşlar, ön kısmı değil. Arka uçları. Yani K'yı ben şöyle gösterecek olursam arka uçları, K'nın önü burada, arkası burada. Bakın K ne kadar yol almış arkadaşlar? K çıkmış tamamen tünelden. Bu tren sorularında trenlerin ne kadar yol aldığını bulmak için ya trenin başından başına bakın. Hani ilk durumuyla ikinci durumda. Başından başına ya da sonundan sonuna arkadaşlar. Bunlar bize ne kadar yol aldığını çok net gösterir. Ben başından başına bakacağım. Bakın K'nın başı buradaydı. K'nın başı buraya geldi. Aradaki mesafe ne kadar? Bir tünelin boyu var. Bir de K'nın kendi boyuna da DK dersem bir K'nın kendi boyu var. Bir de tünelin boyu var. O zaman K'nın aldığı yol ne kadarmış? DK artı D. Kendi boyu ve tünelin boyunu aldı. Hızına da V olsun diyelim. İkisinin hızları da eşit dedik. İkisinin hızı da V olsun arkadaşlar. V çarpı T. Aynı anda varıyorlar zaten. Evet, gelelim L trenine.
Hemen L treni içinde yazıyorum. L treninin de arka ucu aynı anda B noktasına geliyor. Bakın L treninin arka ucu arkadaşlar. L'nin arkasını şöyle şuraya alayım. L'nin ön kısmı nerede bilmiyorum. Ama arkası bura bakın. L'nin arkası. L'nin diğer arkası neredeydi? Şimdi L'nin önü nereye gitmiş bilmediğim için önünden önüne kıyaslayamıyorum bu sefer L için. Ama arkasından arkasına kıyaslayacağım arkadaşlar bu sefer. Bakın L'nin ilk arkası buradaydı. Sonra arkası nereye geliyor? Bakın şuraya geliyor. Şöyle girdi. Arkası şu B ucuna geliyormuş L'nin de arkası. O zaman L ne kadar yol aldı arkadaşlar? Bakın sadece bir arkayla bir arka arasında kalan kim? Sadece kendi boyu. L ne kadar yol aldı arkadaşlar? Sadece kendi boyunu aldı. Hızı V, süre T. Bakın çözümledik. Çok güzel bir şekilde çözümledik. Nereden tuttum bakın arkadaşlar, nasıl çözeceğimizi bilirsek bütün tren sorularını yaparsınız. Ne yapıyorum? Aldığı yolu bulurken arkadaşlar boyunu mu aldı, tüneli mi aldı? Hiç kafanızın karışacağı bir şey değil. Başından başına ya da arkasından arkasına ölçüyorsunuz. Zaten o kendi gözüküyor. Bakın arkadan arkaya bir tek L'nin boyu var. Başından başına tünelle K'nın boyu var. O zaman şunları hemen birleştireyim arkadaşlar. İkisi de V çarpı T'ye eşit olduğuna göre şuralar birbirine eşit. Yani kim? DL ile DK artı D birbirine eşit. Bakın sonucumuz çıktı arkadaşlar. Şimdi bütün öncülleri yorumlayabiliriz. Evet, en güzel yerine geldik. Hemen bakıyorum. Birinci öncülde ne demişiz? K treninin boyu tünelin boyuna eşittir. K burada, tünelin boyu burada. Eşitliğin iki tarafında olan K ve tünelin boyunu kıyaslayamam arkadaşlar. Kesin bir şey söyleyemem. Bunların ikisi birbirine eşit olabilir, biri diğerinden büyük olabilir. Onu bilemem. Ama benim şu eşitlikten kesin bileceğim şey nedir? L hem K'dan büyüktür hem D'den büyüktür. Yani L'nin boyu hem K'nın boyundan büyüktür hem de tünelin boyundan büyüktür arkadaşlar. Bakıyorum L treninin boyu K treninden büyüktür. Evet, kesinlikle doğru. L treninin boyu tünelin boyundan da büyüktür. Evet, bu da kesinlikle doğru sevgili arkadaşlar. Başından başına ya da arkasından arkasına aldığı mesafeleri bulduğunuzda tren soruları elinizden kaçmaz. Evet, bir de arkadaşlar bu sabit hızlı hareketle ilgili hani günlük hayatta çok uygulaması yapılan bir kavram var. Ondan da şöyle bir bahsedeyim kısaca. Yeşil dalga uygulaması. Arabanızın içinde giderken yolların kenarında görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yeşil dalga diye yazar böyle. Orada belli neler çıkar levhada?
Sayılar çıkar arkadaşlar. O sayılar neyi gösterir? Hız. Hızın olması gereken değeri. Şimdi arabada gidiyorsunuz. Ailelerinizin, annenizin, babanızın araba kullanırken hiç istemediği şey nedir? Kırmızı ışığa yakalanmak. Niye? Çünkü dur, kalk, yani bu sürücüyü yoran şeylerdir arkadaşlar. Bunu istemeyiz hiç trafikte. Ya kırmızı ışığa bir yakalanmasak. Derdimiz bu. Bu derde binaen yapılmış bir uygulama bu da arkadaşlar. Diyelim ki siz kırmızı ışığa bir yakalandınız. Kırmızı ışıktan kalktıktan sonra eğer bakın bu yeşil dalga levhalarına uyarsanız bir daha kırmızı ışığa yakalanmıyorsunuz. Bu kadar güzel bir şey. Yazıyor diyelim ki kenarda 70 yazıyor. Yeşil dalga 70 gösteriyor size. Bu ne demek? Kırmızıdan kalktıktan sonra hep yeşille git. Pardon hep 70'le git. Hep 70'le git. Bir daha kırmızıya yakalanmazsın demektir bu. Yani hareketinizin seyrinde size gösterilen o hız değeriyle giderseniz kırmızı ışığa yakalanmamış olursunuz. Genelde o gösterilen hız değerleri de zaten sizin orada uymanız gereken hız değerleriyle uyumludur arkadaşlar. Hem kendi güvenliğiniz açısından hem trafiğin akışının daha düzenli olması açısından konulmuş bir uygulama. Buradaki amaç nedir peki? Amaç zamandan tasarruf. Hani dur kalk yapmamak gerçekten zamandan tasarruftur. Araba kullananlar iyi bilir. Enerjiden tasarruftur arkadaşlar. Dur kalk yaptığımızda her seferinde yakıttan ve enerjiden harcamış oluyoruz. O yüzden yakıt tasarrufu için, enerji tasarrufu için yine bu yeşil dalga uygulaması güzel. Ve yine arkadaşlar trafikte belli bir düzen oluşturması açısından güzel uygulamalar. Bunlara inşallah uyalım diyelim. Arkadaşlar bugün de sabit hızlı hareket ve doğrusal, yani düzgün doğrusal hareketi görmüş olduk. Sabit hızlı hareket demek, düzgün doğrusal hareket demekti. Bir dahaki dersimize yine hareket konusuna devam edeceğiz. Videoları dinliyorsanız, beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olarak desteklerinizi verin sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.